İkinci el sıfır. Ee, oyuncak sıfır, kız sıfır erkek. Kız Neyse biz ayıralım onu da.
Bak Legolar mesela.
Ha, o zaman öyle yapalım senin dediğin gibi.
Ha, Legoları ayrıyetten koyalım. Poşetlerinden burada çıkaralım.
Hı hı.
Sonra ayıralım tek tek.
Bunlardan poşetlerden kurtulursak biraz daha rahat yaparız.
Hı hı. Bunları daha... Evet. Bunun parçaları tam.
Onlar da şeydi, orada kalanlar. Sonradan gelenler onlar. Bunu bir paket olarak verebiliriz. Başlayalım değil mi? Aynen. İyi, tam çıkarıyordum.
Kız erkek oyuncak yani. Filmi karıştırmadan.
Of. Şimdi nasıl yapalım?
Burası işin içinden çıkılmayacak gibi duruyor hocam.
Yok.
Çıkılır. Sıfır kırtasiye nereye koyuyoruz? Kırtasiye de o tarafa.
Kırtasiyeyi de karşıya koydum. Zaten çöp hep fazla orada. Şurayı da şey yaptık.
Çöp.
Yok. Lego.
altı Şubat tarihinde meydana gelen malum depremden sebep e, bakanlığımız deprem bölgesinde e, her zaman oradaydı. E, her zaman olduğu gibi şimdi de e, bu süreçte depremden etkilenen oradaki öğrencilerimiz için, çocuklarımız ve gençlerimiz için faaliyet yapmaktalar. E, Türkiye geneli yine gençlik merkezlerinden böyle bir görevlendirme yapıldı. Bu görevlendirme kapsamında da beş Nisan ve on iki Nisan arasında Düzce Gençlik Merkezi çalışanları ve e, gönüllüleri olmak üzere bizler de orada olacağız. Hazır buraya gidiyorken boş gitmek istemedik. İlkokul ve ortaokul öğrencilerimizden de e, kitap, kırtasiye yardımı, oyuncak, bayramlık şeker e, gibi böyle hediyelikler toparladık, topladık. Onları şimdi bizimle beraber orada gittiğimizde öğrencilerimize, gençlerimize dağıtarak onlara hem böyle bir bayram hediyesi hem de bir böyle depremin nacizane izlerini silmek için gidiyoruz. Niyetimiz o.